Vadiler, kanyon. Burası eski yaşanmış mağaralar dolu. Kutu gibi odalar var. Şu an kanyonun zirvesindeyiz.
Harika bir manzara.
Evet.
Şu an mağaradan kanyon izliyoruz. Dehşet verici bir yer. Mükemmel. Mükemmel ötesi.
Doğal gölgelik.
İnsanlar zamanında burada yaşamış. Manzara harika.
Buraya çıkmasaydık çok şey kaybedermiştik.
Evet.
İyi ki çıkmışız.
Evet. Gezginler ailesi olarak keşfedilmiş yerleri keşfediyoruz.
Gezmeyi seviyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet. Ekibin üyeleri.
Evet, zorlu bir tırmanış oldu ama güzel oldu.
Doğa severler. Evet. Ekibimiz tam. Olmazsa olmazımız Zeyne Hanım. Öncümüz.